Canım yavrum, sana yazdığım bu mektubu istiyorum ki iyice okumakla kalmayıp sen de torunlarıma okutasın. Bu mektubu sadece sana değil, sizlere, geleceğimize yazıyorum. Bu milletin bekası için canını ortaya koyan insanlarımız için yazıyorum. Bir milletin dirildiği o gecenin hatırası için yazıyorum. on beş Temmuz gecesi tanklara karşı duran, göğüslerini kurşunlara siper eden yiğitler için yazıyorum. Canım yavrum, bu mektubu sana sabah günün ilk ışıklarıyla neden düşeriz yollara anlatmak için yazıyorum. Bir selam vermek, bir selam almak için nerelere gideriz bilmen için yazıyorum. Ne için saatlerce yürür, ne için ayakta bekleriz, neye yarar bu yaptıklarımız anlaman için yazıyorum. Neden kimsesi olmayanların kimi, çaresizlerin yol arkadaşı olmak zorundayız bilmen için yazıyorum. Belki sen de soracaksın büyüdüğünde, bıkmak bilmez misin sen diye, bu kadar yorulmak niye, neden bunca gayret çaba diye, bir derdin mi var senin, neden diye. Benim güzel yavrum, bu mektubu sana annenin bir derdi var, bil diye yazıyorum. Bizim derdimiz genci yaşlısı, çocuğu kadınıyla bu millettir. Unutma diye yazıyorum. Bu dert aslında bir hazinedir. Aklından çıkarma diye yazıyorum. En kıymetli hazinemiz milletimizdir, bil diye yazıyorum. Canım yavrum, mektubuma son verirken her adımımda seni ve torunlarımı, gelecek kuşakları düşündüğümü bildirmek için yazıyorum. Güzel günler yakındır, müjdelemek için yazıyorum. Annen bu güzel günler için çalışan ak kadınlardan biridir. Gurur duy diye yazıyorum. Hasretle gözlerinden öpüyorum. Seni çok seven annen.